Sor bakalım kendine. Bu yaşamı, hayatı kendin için mi yaşıyorsun, başkaları için mi yaşıyorsun? Eğer yalnızca dışarı çıktığında, arkadaşlarınla ya da sevgilinle buluştuğunda giyiniyorsan, süsleniyorsan veya tüm vaktini, boş olan vaktini hemen sevdiklerini harcayıp kendinle ilgilenmiyorsan öz değerinde bir sorun vardır. Başkaları için yaşamaya çalışıyorsundur bu hayatı. Sen 5 arkadaşının ortalamasısın, evet, ama günümüzde sosyal medyanın, internetin bu kadar hayatımızda olduğu süreçte aslında ne izlediğinin, kimi takip ettiğinin de ortalamasısın. Ne yediğin, ne içtiğin, nelerle vakit geçiriyorsun, hangi duyguları en çok yaşıyorsun. Şimdi keşfetine bir bak bakalım. Ne tür paylaşımlar çıkıyor karşına? İşte o sensin. Yani isyan, arabesk tarzında sayfaları takip edip ya da sürekli bu müzikleri, bu şarkıları dinleyip hayatında bir şeyler ters gittiğinde ya neden ben bu girdabı yaşıyorum ya da neden hayatıma benim hep böyle olumsuz, işte kendimi hep günün sonunda mutsuz buluyorum diye sorguladığın yer burası. Sen sabah güne başladığın anda Reels ya da herhangi bir gönderiye baktığında orada bir isyan yazısı varsa ya da bir arabesk, yani arabesk diyorum ama siz bunu olumsuz olarak algılayabilirsiniz. Bu pop şarkısının da içinde var. Ama neyle başladın güne? İşte sen kendini daha zaten orada oluşturdun. O yüzden öz değerini yükseltmek zorundasın. Ben biriyle tanıştığımda ilk yaptığım şey kimleri takip ettiğine bakmak. Ben o kişiyi oradan analiz edebiliyorum. Ya hayatımdan çıkarıyorum ya da tanımaya çalışıyorum. Sen de bence kendin için bir şey yap ve kendine değer ver. Önce ben demeyi öğren.